Eğer insanın kafasında ancak neden varsa olabilir, nedeni yoksa mümteni gibi imkansız olan bir kavram anlamına gelen muhal kavramı yoksa evrim teorisini kuzu, kuzu, kuzu kabul edersin ve dersin ki ne kadar da bilimsel. Mesela arkadaşınız dedi ki akşam bir tavla oynadık, bir attım 6-6 geldi, bir attım 6-6 geldi, bir attım 6-6 geldi. Muhtemel ne var yani, olabilir. Bir attım 6-6, bir attım 6-6, bir attım 6, atma lan dersin. Niye? 10 kere bile getiremezsin. Çünkü 10 kere bile 6 kere 6 çarpı 6 kere 6 çarpı 6 kere 10 kere çarp, bak rakam kaç çıkıyor bak. Buraya dikkat edelim. Kritik nokta burası. Kritik nokta burası. Bu kritik noktaya dikkat edelim. Çünkü bütün mesele ateizmin, o tahtası eksik ateizmin anlayamadığı nokta burasıdır. Teknik olarak şu soruyu sorman gerekir. Her yüzeyin gelme şansı eşit olduğu halde diğer 5 yüzeyin gelmesini engelleyen var. Cevap yoksa masal anlatma. Evrim budur. Bir atomdan hücreye gidinceye kadar o milyon adımlık yolda her birindeki sonsuz ihtimal milyon adım ve her adımda sonsuz ihtimal varken ancak hücreyi meydana getirecek yolu takip etti dersen teknik olarak şu soruyu sorman gerekir. Diğerlerinin de gelme şansı eşit olduğu halde bu bir tanesinin gelip diğerlerinin gelmemesini sağlayan ne?
Neden?
Nedir o neden? Olmuş bir kere ama ne müthiş değil mi? Cevaba bak ya. Şu bilimsel açıklamaya bak. Olmuş bir kere. Bizim birisine asistan işte sormuştum yani böyle, dedim bir zarı 1000 kere atarsan 6-6 gelir mi dedim. Bir düşündü falan böyle, yani dedi küçük bir ihtimal ama gelebilir dedi. Ben dedim bu adam bu kadar çapsız değildi ama ne oldu buna kadar? Sonra fark ediyorum ki evet adam aslında doğru söylüyor. Niye? Çünkü onun olamayacağını ifade eden bir kavrama sahip değil. Ne oluyor peki? Örnek verelim şimdi. Hani burada gerçek, hakikat, doğru, yanlış gibi ben şu anda birçok yerde yazıyorum bunu. O kavramların zaten bir problemi var da. Yani mesela o gerçek hakikate bir örnek Kur'an söylüyor bak. Neml suresinde diyor ki sen dağları yerde sabit görürsün. Kritik kelime neyi? Görürsün. Ama diyor aslında. Dikkat edin. Görüyorum ya. Görüyorum ama diyor aslında. Daha bak daha gelmeden neyi anlıyorum ben buradan? Görünen şey hakikat değildir. Bak anladım. Aslında onlar bulutlar gibi gelip geçmektedir. Temurru merrassaha. Çok ilginç ya. Bizim kavramları tartıştığımız Kur'an da söylüyor. Dağlar yerinde sabit görürsün diyor. Bak gözün sana öyle gösteriyor. Doğru. Ama aslında bulutlar gibi gelip geçmektedir. Neyi söylüyor Kur'an? Dünya dönüyor. Çünkü ben ne zaman aslında hareket ettiği halde hareket etmediğini farz etmem, ben de onunla beraber hareket ediyorsam. Bak ben şimdi hiç kımıldamadan duruyor mu? Duruyorum. Beni kımıldamaz görüyorsun. Ama aslında ben 1600 kilometre hızla gidiyorum aslında şu anda. Bu 1600 kilometre hızla gittiğimi akıl görür. Göz görmez. Göz durduğunu görür. Dolayısıyla bakın gözün gördüğü gerçek, aklın gördüğü hakikattir. Kur'an'da bak ne yaptı? Şak diye ayırdı. Kur'an'dan örnek veriyoruz ya, bak kör ayırmış Kur'an. Şimdi bu meselede özellikle bizi alakadar eden kavram eksikliğindeki sınırlama, bu en çok verdiğim örnek olduğu için yani modası da geçmedi elhamdülillah. O yüzden veriyorum ya. Şimdi mantıkta kural vardır. Kesin tartışılmaz olan vacip denir. Nedir o? 2 kere 2 4. Bütün parçasından büyüktür.
Bir şey hem var hem yok olamaz. Bunlar bildiğimiz basit şeyler. Buna vacip denir. Yani bunun aksi çelişkilidir. Aksi olamaz. Bu arada aksi olamaz da parantez içinde söyleyeyim. Hani demin birinci derste bahsettiğimiz o işte. Hani kitapta diyor yani işte eller kol yok, onu şeyde söyledik biraz önce. Eskiden filozof müsveddesinin biri diyor ki insan nasıl meydana geldiğini açıklıyor. Eller, kollar, bacaklar ve diğer organlar kendi başına ulaşıp dolaşırken garip bir tesadüfle birleştiler. Buna da fitim ya. Buna da fitim. Kitapta diyor ki işte bu görüş diyor. Yani eller, kollar, bacaklar ve o diğer organlar kendi başına oluşup dolaşırken garip bir tesadüfle birleştiler önermesi diyor. Allah yaratmıştır önermesinden daha bilimseldir. Ulan buna da fitim ya. Daha gerisini söylemeyeceğim. Celal Şengör diyor ki işte diyor evrim bu. Bak gördün mü bu. Allah Allah, niye onlar tımarhane değil ben anlamıyorum ya. Yani burada bir yani kesinlikle hani demiş ya içerideki gazeteci siz dışarıda kaç kişi, içeride kaç kişisiniz, siz dışarıda kaç kişisiniz diye. Yani kimin içeride kimin dışarıda. Şimdi bu örnek veriyor. Aynı kitabın içinde bir örnek var. Hani biz ne diyoruz? Bütün parçasından büyüktür. Bakın bilim felsefesi içinde okunan kitaptaki örneği söylüyorum. Ateist kafanın çapını en iyi belirten şeylerden biri. Bütün parçasından büyüktür, doğru mu? Diyor ki bu konuda şüphe var. Allah Allah. Nasıl mesela? Diyor ki mesela bir sayı silsilesi düşün. Doğal sayı silsilesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ali abi sana söylüyorum. Anlıyorsun değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye bir doğal sayı silsilesi var. Sonra bir doğal sayı silsilesi de var ama 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye gidiyor. Doğru mu? Diyor ki bu 2, 4, 6, 8 diye giden silsile üstteki silsilenin alt kümesidir. Ama toplamda ondan büyüktür. Sen düşüne dur. Çözersin inşallah bir gün. Adamın bütün parçasından büyüktür diye getirdiği delil hayalimdeki delil. Benim de hayalimde atom güneşten büyük. Tamam, o zaman atom güneşten büyüktür. Tamam. Şimdi geçelim onu, devam edelim. Vacip bütün parçasından büyüktür gibi mesela. İkincisi, bunu anlamak kolay. Bunda sıkıntı yok. Burada özellik şu. İstesen de bunu değiştiremezsin. Öbürü mümteni. Üstad çok dikkatli kullanır. Ben sözlükte bulamadığım için Lisan-ı nokta atışı bulduğum şeyi söylüyorum. Üstad hiçbir zaman yanlış bir kelime kullanmıyor. En azından şu ana kadar görmedik. Diyor ki bütün parçasından küçüktür. 2 kere 2 8. Bir şeyin hem var hem yok olabilir. Buna mümteni denir. Nedir bu? Asla olamaz. Vacibin olmaması çelişki, mümteninin olması çelişki. İki zıt kavram. Bunun ortak özelliğine istesen de istemesen de bu değişmez. Buradaki kritik kavram bu. Sen isteyip istememen değişmiyor. Neden olmuş olmamış hiç fark etmiyor. Vacip olmak zorunda aksi çelişkili, mümteni olmak zorunda kendisi çelişkili. Peki burada sıkıntı yok. Üçüncü bir kavram mümkün. Mümkün şu demek. Olabilir de olmayabilir de. Bu da ikiye ayrılıyor. Muhtemel. Bir. Nedir o? Zar 2 3 kere attın 6 6 geldi. Teknik olarak nedir bu? Muhtemel. Olabilir. Bitir. Mesela arkadaşınız dedi ki akşam bir tavla oynadık. Bir attım 6 6 geldi. Bir attım 6 6 geldi. Bir attım 6 6 geldi. Muhtemel ne var yani, olabilir. Bir attım 6 6, bir attım 6 6, bir attım 6. Atma lan dersin. Yiyeyim. Niye? 10 kere bile getiremezsin. Çünkü 10 kere bile 6 kere 6 çarpı 6 kere 6 çarpı 6 kere 10 kere çarp bak rakam kaç çıkıyor bak. Neyse önemli değil. Asıl meselemiz şu. Şimdi mümkün ikiye ayrılır. Muhtemel. Yani nedene ihtiyacı yoktur. Bu bir kere olur, iki kere olur. Normal. Nedene ihtiyacı yoktur. Yani 6 6 geldir. 2 kere attın 6 6 3 kere normal. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bir kavram daha var. 1000 kere attığında 6 6 gelir mi? Milyon kere attığında 6 6 gelir mi deyince sen gayri ihtiyar şunu sorman gerekiyor. Hileli mi? Hileli ise Mümkün. Yani bir nedeni varsa mümkün. Nedeni yoksa mümteni. Nedeni varsa muhtemel. Nedeni yoksa mümteni. Nedeni varsa muhtemel, nedeni yoksa mümteni olan kavrama muhal denir. Ne diyor tabiat esasında? Birinci muhal, ikinci muhal, üçüncü muhal. Söylemiyor niye birinci mümteni, ikinci. Çünkü muhal şudur. Olması mümkündür ama nedeni olursa. İşte nedeni olursa mümkün olan şeye sen nedeni olmasa da olur demen muhaldir. Niye özelliği var? Muhal kavramı yok kafamızda. Ne özelliği var? Bakın tatbikatına gidelim. Bütün dünyadaki tüm ideolojiler, tüm izimler, tüm ateist teoriler muhalden gelir. Mümkün mü değil mi? Mümkün. O halde olmuştur. Aynen böyle söylüyor. Yani şunu söyleyelim. Zarı 1000 kere arka arkaya altı altı gelmesi 2 kere 2 5 eder gibi bir çelişki midir? Hayır. Değil. Değil. Yani teknik olarak gelebilir. Teknik olarak gelir. Gelebilir, gelemez mi? Gelir. O halde olmuştur. Al sana de evrim. Evrim bu kadar. Eğer insan, söyleyeceğim örneğini şimdi. Eğer insanın kafasında ancak neden varsa olabilir, nedeni yoksa mümteni gibi imkansız olan bir kavram anlamına gelen muhal kavramı yoksa evrim teorisini kuzu, kuzu, kuzu kabul edersin ve dersin ki ne kadar da bilimsel. Peki aslında da şey yapalım, zarın atılması gibi bir tane atomdan bir hücreye kadar 200 trilyon atom var bir hücreye, daha fazla. 1 trilyon olsun, 300 olsun, 500 olsun fark etmez. Buradan buraya kadar gidişte her adımda sonsuz ihtimal var. Ve her ihtimalin gelme şansı eşit. Buraya dikkat edelim. Kritik nokta burası. Kritik nokta burası. Bu kritik noktaya dikkat edelim. Çünkü bütün mesele ateizmin, o tahtası eksik ateizmin anlayamadığı nokta burasıdır. Nedir o? Bir zarın altı yüzeyi var. Ben bunu attığımda herhangi bir yüzeyin gelme ihtimali her yüzey için eşittir. Doğru mu? İkisini de attığımda aynı şey. Dolayısıyla her yüzeyin gelme şansı eşit olduğu için sen bunu bin kere, milyon kere attığında yaklaşık yüzeyler eşit gelir. İstatistikle böyledir. Bu dünyanın, bu evrenin kuralı böyle. Sen bunu atma sayısı attık. 2-3 kere atarsan hep yazı şey gelebilir. 6-6 gelebilir. Veya 4-4, 2-3 kere attığında. Ama bunu milyon kere attığında 6-6 gelme ihtimali mümkün değil. Çünkü eğer bir dedi ki milyon kere attımdır ve 6-6 geldi derse senin teknik olarak şu soruyu sorman gerekir. Her yüzeyin gelme şansı eşit olduğu halde diğer 5 yüzeyin gelmesini engelleyen var. Cevap yoksa masal anlatma. Evrim budur. Ne demek evrim budur? Her bir atomdan bir hücreye gidinceye kadar 1 milyondan fazla, yani bir trilyonlarca adım var. Ve her adımda atomlardan meydana gelebilecek bileşik sonsuzdur. Ve her birinin gelme şansı eşittir. Her birinin gelme şansı eşitken bir atomdan hücreye gidinceye kadar o milyon adımlık yolda her birindeki sonsuz ihtimal milyon adım ve her adımda sonsuz ihtimal varken ancak hücreyi meydana getirecek yolu takip etti dersen teknik olarak şu soruyu sorman gerekir. Diğerlerinin de gelme şansı eşit olduğu halde bu bir tanesinin gelip diğerlerinin gelmemesini sağlayan ne?
Neden?
Nedir o neden? Olmuş bir kere ama ne müthiş değil mi? Cevaba bak ya.
Şu bilimsel açıklamaya bak. Olmuş bir kere. Milyarlarca galaksiden birinde işler yolunda gitmiş. Ne var burada? Yani acaba bir bilgisayarın, şu bilgisayarın, telefonun uzayın herhangi bir gezegende kendi başına olması için kaç galaksi gerekiyor acaba ya da kaç paralel evren gerekiyor? Hiç kimse vermez ihtimal, merak etme. Ya bu ateizm çok garip ya. Mağaranın duvarındaki ceylan resmini görünce kim yaptı acaba, eskiden hangi yüzyılda yapıldı diye araştırıyor. Ceylanın resmini araştırıyor da ceylanın kendisine tesadüf diyor.